Merhaba arkadaşlar, dizi yazıları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen, izleyiciler tarafından tam not almaya başarılı. Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Ali Bülkan Tihan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni kariyerini sizlere de sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel yapımı imzasını taşıyan bölümleri yedi ekranlar var. Yayın hayatına devam edin. Emanetin diye bölümlerinde neden yaşanacağı merak konusu. Ve tüm seyirciler sabırsızlığı, yamanlığı sahanın başlığı, sonunu nasıl biteceği merak ediyor. Evet, siz de dizide ilgili bir film gelişmelerle ağırlığı ve belik haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza çok bakabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın.